Şu anda Beytepe Cumhurbaşkanlığı Sarayı yapıldı. Beştepe. Her şey konuşuluyor. Yalanlar, bu beyefendi yatıyor kalkıyor. Sanki burası benim kişisel sarayım. Ve belli ki herhalde dünyayı da gezmemiş, görmemiş, bu tür şeyleri de bilmiyor. Devlet yönetimi nedir böyle bir şeyden zaten anlamaz. Çünkü S S K'yı nasıl batırdığını bilirsiniz. Allah rahmet etsin. Savaş Ay'ın programını izlediyseniz S S K'yı ne hale getirdiğini, şu Ok Meydanı S S K'nın nelere neden olduğunu bilirsiniz. İnanın sağlam girin hasta çıkarsınız o hale getirmişti. Ve şimdi çıkmış bir de başka başka şeyler söylüyor. Ben benim milletimin buna inanacağına zaten asla inanmıyorum da. Ve kalkıyor bin odalı diyor. Ya yanlış söylüyorsun, bin odalı değil. bin yüz elli küsür odası var. Onu da söyleyeyim. Bak bunu da bilmiyor. Sonra şunu bilmen lazım. Biz şu anda yeni bir Cumhurbaşkanlığı teşkilat şemasıyla Cumhurbaşkanlığı ihtiyacına cevap verecek bir proje orada uyguladık. Ve adama sorarlar ya, siz eskiden kenarda köşede bir yerde Cumhurbaşkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetiyordunuz ya, size böyle büyük bir binaya ne ihtiyaç vardı, ne gerek vardı, niye böyle bir şey yaptınız demezler mi? Orada bayağı büyükçe bir bina yaptınız. E öbür tarafta M H P, o da bir tane yaptı. Ne gerek vardı ya böyle bir şeye? Yapmasaydınız şöyle bir iki kat binada otururdunuz, oradan bu işi yürütürdünüz. Ama yaptınız. Ha sizden sonra AK Parti iktidar partisi olduğu halde hepinizden sonra yaptı. Ve daha mütevazi. Kendi mimarimizle Osmanlı, Selçuklu ve modern mimari üçlü bir projeyi orada uyguladı. Değerli kardeşlerim, bakın bunlarda büyük düşünmek diye bir şey yok. Büyüklerimiz çok güzel şeyler söylemişler. Bunlardan bir tanesi de şu: İtibardan tasarruf olmaz. Çok önemli. İtibardan tasarruf olmaz. Çünkü bütün o gelenler gidenler bir defa oraya bakıyor.
Burada bir itibar var. Buradan tasarruf olmaz. Ve ecdadımız da buradan hareketle zaten bütün bu adımlarını atarken, projelerini yaparken bu hassasiyetle yapmışlar. Şimdi yeni bir süreç başlayacak inşallah. Yeni yılla beraber. Türkiye'deki inşallah tüm muhtarlarımızı biz oraya davet edeceğiz. Binli, iki binli gruplar halinde davet edeceğiz ve Cumhur'un temsilcileri olan muhtarlarımız kendi sarayını gelsin görsün. Burası milletin sarayı ya, benim sarayım değil. Burası bana ait bir saray değil. Millete ait bir saray. Ve milletin sarayını hazmedemiyorlar. Ve çok ilginç. Birisi çıkıyor bakıyorsun bir milyon dolar. Pardon, kalkıyor bir milyar dolardan bahsediyor. Birisi kalkıyor daha farklı. Efendim diyor şimdi başka hesaplar yapmışlar. Bunlara diyor koltuklar hesapları falan dahil değil, bir de koltukların hesabı var falan falan. Bak bunlara sadece geçenlerde güzel bir duyuru yapıldı. Buckingham Sarayı restorasyona giriyor. Sadece restorasyon. Ne biliyor musunuz rakam? beş milyar pound. Demek ki yaklaşık yedi sekiz milyar dolar. Pardon, milyar dolar, evet. Ve bu sarayların sayısı belli mi orada? Buna benzer ne saraylar var? Geçenlerde Türkmenistan'daydık. Türkmenistan bu noktada Astana yüzlercesiyle bunların dolu. Ya bunlar hakikaten Türkiye'nin büyümesinin düşmanı.